Bu bina bir ara şöyle bir söylenti çıktı. Bu bina biraz çap dendi o 80'li yılların sonunda. Bina çap olduğu için yapımını bıraktılar ama herhalde daha farklı bir şey var. Ama bu bina burada iyi değil yani, normal değil, bu binanın yıkılması lazım. Niye? Burada 5-6 kez zaten bir intihar girişimi oldu. 2 tanesi sonuçlandı, 2 tane intihar oldu. Öbürleri sadece girişimde kaldı ama ne derler buna ya? İşte esrar, eroin bağımlısı insanlar burada geliyor. Ya biz çocuklarımızı bile sokağa çıkaramaz olduk. Mesela akşam 10-11 dedi mi buralarda bütün insanlar dolanıyor. Çocuklara markete gönderelim desek gönderemiyoruz yani, güvence yok.
Abi biriket örmüşler çıkmasınlar diye ama.
Bak bunu sonra kapattılar. Yani bunu bu son intihar olayından sonra camlarını bu şekilde kapattılar ki içeriye kimse girmesin diye.
Bunun faydası oldu mu?
Vallahi şu an caydırıcı, bir noktada caydırıcı. Çıkacak adam zaten onu kafaya koymuşsa bir şekilde çıkıyor bu binaya.
Ama siz bu binanın komple
Tabii tabii yıkılması taraftarıyız. Ya bir ben değil yani, mahallede herkes aynı düşüncede. Ya tamamen yapılsa, ne bileyim içinde oturan olsa ya da komple yıkılsa. Yandaki bina da aynısı gibi. Onun da zemin kat adam boyundan fazla su dolu.